Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci'nin en samimi görüntülerinden, en doğal karelerinden, en sevecen, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem görüntülerinden hazırladığım yeni videolarımla yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilini her zaman bir arada yan yana görmek isteyen izleyicilerim için hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım muhteşem çiftimizin muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni videolarımı beğenip kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.